Merhaba arkadaşlar. Ben Başar. Bu üçüncü video denemem. Çıldıracağım. Hep bir failler, failler mükemmel. Tamam. Şimdi arkadaşlar, Hydra operasyonu geldi. Bugün onu göstereceğim size. Bu operasyon güzel bir operasyon. Bu operasyonla birlikte bir şeyler geldi. Onu size de göstereceğim birazdan. Bu arkadaşlar başlat baboş diyor ya. Biraz samimi, bayağı samimi hatta. Olmamış mı? Yani sırf amacı para kazanmak olan bir şirket başlat baboş niye yapsın? Bir kere bu adam baboşu yazmaya bile üşenir. Yani bence öyle. Ben olsam üşenirim. Başlat baboş ne abicim? Şimdilik. Şimdilik ne oğlum? En son gelen şey bu. Yani sesler, skinler falan, onları salla. Saçma salak şeyler, skinler. Bana ne oğlum? Operasyon Allah'a şükür geldi. 2017 05 23. 5. ayın 23 arkadaşlar. Şimdi bunda rekabetçi girebiliyorsunuz. Sonra görevleri var bunun. Nerede o? Heh. Burada arkadaşlar. Görevleri gittikçe yapıyorsunuz. Sonra burada benim iki tane yıldızım var ya. Two total stars diyor ya. Bu 5 tane olunca şu güzelliğin kenarlarındaki bok rengi gittikçe güzelleşiyor. Silver oluyor, altın oluyor. Sonra da birazdan göstereceğim. Güzel, mükemmel, harika. Efsanevi, fevkalade. Sonra ne diyebilirim? Başka bir şey kalmadı. O şeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben gösteriyorum. Şimdilik arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Geri geldim. Evet. Kardeşim ya. Abi. Şimdi arkadaşlar ben size bir güzellik göstereceğim falan filan dedim. Şimdi biliyorsunuz bu operasyon Hydra. Hydra operasyonu. Geliyorsunuz. Sonra buradan bir şeyler yapıyorsunuz. Bakın Hydra drop'u var. Bunları yapıyorsunuz. Sonra mesela burada yeni çıkardığı skin'i de göstermiş. Arkadaşlar. Sonra bunun görevlerinde bir de ağır zırh diye bir şey var. City'de böyle gözüküyor. T'de böyle gözüküyor. Çok şey böyle ağır yürüyorsunuz. Bir de 6000 dolar. Yani oyundaki 6000 dolar. Bayağı pahalı bir şey. SSG'yi alamıyordunuz bizim oynadığımız modda. Şöyle Ζeus mod falan filan var. Trigger this chipping böyle bir şey. Sonra yeni gelen map'ler var arkadaşlar. Bunların çoğunu görevlerinde kullanmış.
Baktık biz. Arkadaşlar, göstereceğim güzellik burada. Bu silver oluyor dedim ya. Bu bok renginden sonra. Sonra gold oluyor dedim ya. Ondan sonraki güzellik fevkalade mükemmel olan şey bu. Diamond arkadaşlar. Efsane ya. Yani güzel. Bence baya güzel. Bu, bakın bok rengi. Bu bizim canımız. Bok rengimiz mükemmel. Şimdi arkadaşlar burada 6 dolar diyor. 22 lira. Yani oyunda 22 lira olarak vermiş bize. Şimdi burada yeni gelen skinler var. Operasyon Hydra Case. Hydra operasyonunun kasası. AWP Oni Taijimi öyle bir şey var. Sonra 57 Hyper Beast. Abi bence kasadaki en güzel şeylerden biri bu. Kırmızı <coughs> pardon. Kırmızı bir skin. Bence en güzel şey kasadaki bu neredeyse. Hop şunu atladık. M4A4 cehennem ateşi. Yani hell demek cehennem, fire da ateş demek. Bunu tam anlamadım. Yani biraz değişik bir skin olmuş ama güzel ya, hoşuma gitti. Galil R Sugar Rush. Şeker bilmem nesi. Yani Rush işte. Türkçe anlamını tam çeviremem. Bu Annos TV bundan çıkarmıştı ya. Çok pahalı bir şeydi. 500 lira mı neydi? 500 lira mı 50? Bakın arkadaşlar, burada az önce reklamını yaptı skin. Benim çok hoşuma gitmedi bunlar ya. Böyle P250 falan filan. Yeni gelen AK var. Bence idare eder. Ha, idare eder. VMP var. Tek nine'ımız var. Mag 7. Mesela Mac 10. M4A1 Briefing. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Spectrum'da mı neydi? Gamma 2 mi neydi? En son çıkanlardan bir tanesi işte UMP 45 vardı. UMP 45 ne oğlum? UMP 45. Onun briefingi vardı. Şimdi bunun briefingini çıkarmışlar. FAMAS bilmem ne. USPS de güzel. Royal Blue'ya benzemiş. Ve geri döndük. Arkadaşlar skinler bunlar. Yani yeni gelen şeyler. Burada Hydra coin'imi nasıl yükseltirim falan diyor. Yıldız dedim ben bundan önceki, yani az önce izlediğiniz kısımda yıldız kazanarak dedim. Bu yani bu bok rengi, ben bronzda bok rengi diyorum. Bok renginden silver'a 5 yıldız istiyor. Sonra gold 18 yıldız istiyor. Diamond da abicim. <laughs> Abi o ne ya? Bu XP'leri nasıl alırım falan diyor. Hydra event'lar nerede diyor. Hydra event'in event'ı, Hydra olayları nerede diyor. Wingman'ı nerede oynarım? Weapon Expert'ı nerede oynarım falan diyor. Arkadaşlar bunları gelirsiniz. Ben şimdi çevirirsem acayip uzayacak video. Burada diyor ki arkadaşlar, Can I replay Hydra Guardians Mission? Yani Hydra muhafızı görevini tekrarlayabilir miyim? Öyle bir şey diyor. Evet. Tamamladıktan sonra yine tamamlayabilirsiniz diyor. Öyle şeyler işte, devam ediyorum. Burada nereden drop yeni çıkan kasanın, Hydra kasasının nereden drop'unu alabileceğinizi söylüyor. Yani burada mesela item, hani XP kasıyorsunuz ya, size drop geleceği zaman düşebilir ya da ondan sonraki şeyler düşebilir. Öyle yani arkadaşlar. Hydra operasyonu bence güzel bir operasyon olmuş. Benim Yaban Ateşi operasyonunu oynamadım ama ondan sonraki en sevdiğim coinlerden biri bu. Yani şey, Yaban Ateşi ejderhası var ya. Onu da seviyorum. Bir de bunu da seviyorum. Bunu aldım. İlk defa bir şey aldım. Envanteri satıp aldım. Bence güzel olmuş ya. Buradan geçerken de çaktırmayın. Gördüğünüz zaman burada yani mesela 5 yıldız olunca sizi bok renginden şeye atıyor. Silver'a. Ondan gold. Gold muydu lan? Bakıyorum. Hemen inelim. Nerede? Evet. Yıldız. 18 yıldıza. Yani burada benim 2 yıldız yazıyordu. Nerede o? Şurada sizin. Şurada. 25 total stars yazarsa, 25 total stars ne oğlum? 25 total stars yazarsa arkadaşlar, bunda sizin şu bok rengi, şu nerede büyüğünü göstereyim. Şu
Oh, you touch my tra-la-la.
güzelliği verecek. Size bunu verecek.
My ding ding.
Neyse arkadaşlar, aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Yorum atabilirsiniz. <laughs> Söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Bay bay.